Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Car Parking Multiplayer'da nasıl sınırsız para kasılır, hilesiz bir şekilde hiçbir uygulama kullanmadan kendi araba sürerek, araba yani araba sürerek ücretsiz bir şekilde hiç cebinizden bir maliyet çıkmadan sınırsız para kasacağız. Şu anda benim otuz beş bin altı yüz doksan T L'm var arkadaşlar. Onu bir milyona ya da elli bine bir günde tamamlayabilirsiniz. bir milyonu bir günde yapabilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şimdi göstereceğim arkadaşlar videoda sizlere. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü bütün sırları açıklayacağım. Car Parking'in açığı var burada arkadaşlar. Açıklayacağım. Açığı değil yani, normal para kazandıran bir şey. Araba sürerek para kazanacaksınız. Evet arkadaşlar, videoda geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı da unutmayın. Like ve abone sayısı çok az. Like ve abone benim için çok önemli. Like ve abone atana çok teşekkür ederim. Like ve abone ne kadar çok dedim. Şimdi videoya geç. Gördüğünüz üzere bu köprüde bir gişe var arkadaşlar bu şeyin sonunda. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. O gişeye doğru ilerliyoruz. Nasıl bunda para kazanacağız, iyi izleyin. Şimdi şöyle sonuna kadar iyice gidiyoruz. Bu arada videonun sesini açmadım çünkü çok kötü oluyor. Şimdi gişe şu sol tarafta arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gişe burada. Arkadaşlar her iki taraftan da olur. Her gişeden de olabilir. Siz her gişeden de yapabilirsiniz. Şimdi evet, şimdi bu gişeye doğru yaklaşıyoruz. Şu iki tane kulübe var arkadaşlar. O kulübe iyice şöyle ön kapıyı yaklaştırıyoruz. İneceğimiz kapıyı iyice yaklaştırıyoruz. Gireceğimiz kadar bölümde bırakıyoruz. Tamam. Arabayı şöyle bırakıyoruz arkadaşlar ve inme tuşuna basıyoruz. Arabadan indikten sonra bizi kulübenin üstüne atıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi iyi izleyin. Şöyle kameradan çıkalım. Şöyle duralım. Evet. Buradan aşağı arabanın üstüne atlıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Arabanın üstüne atladıktan sonra şuradan içeri giriyorsunuz arkadaşlar. İçeri girdikten sonra şöyle you are working dedikten sonra şöyle şu kameraya giriyorsunuz. Hafif şöyle yaklaşıyorsunuz. Sakın ama sakın yere ayağınız değmeyecek. Şöyle binme tuşu geldikten sonra binme tuşuna basıyorsunuz. Artı yüz geldi. İleri yap. Eksi beş bir şey olmaz. Geri gel. yüz yedin. yüz aldın. İleri yap. Eksi beş ye. Geri gel. Artı yüz al hemen eksi beş ye. Gördüğünüz gibi bakın, hızlı bakın. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle hızlıca geri geliyoruz. Artı yüz eksi beş. Artı yüz eksi beş yiyoruz hemen. Şöyle. Artı yüz eksi beş. Eksi beş bir şey olmaz. Yani doksan beş doksan beş alıyorsunuz. Böyle.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size güzel taktik verdim. Siz de arkadaşlar bu taktik ile efsane arabalar alabilirsiniz. Efsane videolar e, izleyebilirsiniz bu kanaldan. Ben ne dedim, videolar dedim. Aklımda video kalmış. Video içeriği bulamıyorum bu arada. Evet. Şimdi dediğim gibi bu taktikle yapabilirsiniz. Para kasabilirsiniz. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.